Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ıı, baklavalık yufkayla baklava yapacağız. Havuçdilimi baklava yapacağız. İlk önce şerbetini koyalım. iki buçuk su bardağı şekeri ve iki buçuk su bardağı suyumuzu orta ateşte on yedi dakika pişireceğiz. on yedinci dakikada dört damla limon damlatacağız. yirmi dakikaya tamamlayıp kapatacağız. Yalnız şerbetimiz çok sıcak ya da çok soğuk olmayacak. Kaynadıktan on dakika sonra şerbetini baklavayla buluşturmamız gerekiyor. Ben şerbetimizi yavaştan koymaya başlıyorum. Evet, yufkamızı açalım. Sofra bezine ihtiyacım var çünkü e, yufkayı sofra bezine sarmazsak daha kötü olacak. Kurur, çok çabuk kurur. O yüzden sofra bezinin arasında lütfen işlemlerinizi yapın. Şimdi ilk önce ben yufkayı bir tartayım. Çünkü bana ortalama beş yüz gram, dört yüz elli, dört yüz elli beş yüz gram lazım. Ee, otuz bir santimlik bir borcam kullanacağız. otuz bir santimlik, yani büyük olan, ikili satılıyor bunlar. Büyük olan borcamı kullanacağız. Şöyle teraziyi buradan tutmam gerekiyor. Ee, evet, yufkamızı açalım. Şöyle, evet. Şunu hemen hızlıca bir kurumadan tartmam gerekiyor. Evet. Şundan iki üç tane daha alırsam birebir olacak. Şöyle yapalım. Bunu da küçük borcamımıza yapmayı düşünüyorum ben. İsterseniz şöbiyetle yapabilirsiniz. Daha sonrasında şeyleri tarifinde paylaşacağım. Evet, tamamdır. Şimdi terazimizi alabiliriz kenara. Ortalama dört yüz seksen gram dedi. Ben birazcık daha almak istiyorum. Çünkü biraz kabarık olsun istiyorum bunu. Evet. Şunu hemen hızlıca bir sofra bezinin arasına alayım.
Yani borcamımıza göre hızlıca keselim kurumadan. Ben borcamın altını tereyağıyla yağladım bu arada. Haberiniz olsun. Katıyken tereyağıyla yağladım, sıvıyken değil. Bunu akşam çekmeyi düşünüyordum videoyu. Bugün arefe, e, bayram arefesi. Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Akşam çekmeyi çok istiyordum ama bahar alerjisi izin vermedi. <laughs> Evet. Galiba tamamladık. Şimdi önemli olan bizim için yuvarlak kısımlar. Şöyle alalım. Yuvarlak kısmı hemen hızlı bir şekilde sofra bezinin arasına almam gerekiyor. Evet. Bunları da ayrı ayrı dört parça yapmayı düşünüyorum. Çünkü sererken dört parça halinde daha rahat oluyor. Evet. Başlayabiliriz. Tereyağımızı da alalım. Şimdi en altına bir tane sadece tek bir yufkamızı alıyoruz. En alt kısmı. Bakın hemen kuruyor. Hemen. Hızlı bir şekilde hareket etmek zorundayız. Video çekerken çok fazla da hızlı olunamıyormuş. Onu da anladım. <laughs> Evet. Şunları birazcık daha yukarıya alırsam. Evet, şimdi tamamdır. Şimdi ben fırçanı, fırçayı batırıyorum tereyağına. Fırçayı bu şekilde darbeliyorum. Daha sonra sürüyorum. Her katına bu şekilde, çok olmayacak ama az da olmayacak şekilde yeteri kadar sürmeye çalışıyorum. Evet. Şuradan biraz yufkamızı alabiliriz. Artık bu kısım kurusa da çok önemli değil. Çünkü sereceğiz bunu artık. Bunu da aynı şekilde e, tek tek yapmak zorundayız.
Gelişi güzel serildi. Şöyle hani ama bu düz durmuyor. Ee, nasıl düzgün duracak değil. Bu içerisine giriyor zaten. Kesilecek. İçerisinde kesinlikle görünmeyecek. O yüzden düzgün durması çok önemli değil. Yufkayı hemen aldığınız gün kullanmazsanız biraz e, şey olabiliyor. Hani yapışıklıklar olabiliyor. Mümkünse hemen aldığınız gün kullanın lütfen. Çünkü ben bir iki gün önce aldırdım yufkayı. E, bayram malum. Belki kalmaz diye. Evet. Bu şekilde bunu şöyle yapacağız. Tepsimizi, e, baklava yufkalarımızın yarısını da koymayacağız fıstıkları. Üçte ikisini üst kısma alacağız. Üçte birini alt kısma alacağız. Üçte birlik kısma biz fıstığımızı yerleştireceğiz. Üçte birlik kısma yerleştiği zaman e, üst kısmı daha çok kabaracaktır. Şekerimiz ses vermeye başlıyor. Evet. Hadi bakalım fıstığını buluşturmaya. Fıstığı elimi sürmek istemiyorum çünkü yağlı, diğer kısımlarda da olmasın diye. Çok böyle hani nasıl olduğunu bilemiyorum şu anda. Çok olmasın, az da olmasın. Yani nasıl yiyorsanız o kadar koyun aslında. Ben yüz elli gram, iki yüz elli gram yazmışım. Instagram'daki tarifi düzeltmem gerekiyor. Yani yüz elli gram yeterli. Bu yüz gramlık bir fıstık. Ama bu bile bana çok geldi gözüme. Neden bilmiyorum.
Şöyle şu dış kısımlarını da hafiften atalım ki. Evet. Memleketimin renginin güzelliği işte. <laughs> Şimdi üzerine bir iki tane daha yuvarlak koyduktan sonra devam edelim artık. Bunu sürmeyecektik. Orada hata yaptık. Evet. İnşallah bu da çok güzel olur. Yemeklerimi yaparken kaygıyla yapmam aslında tatlılar ama yemeklerimi yaparken. Çok isterim hep güzel olsunlar, hep e, yensin. Ya beğenilsin isterim her kadın gibi. Yenilmediği zaman çok üzülürüm. Tatlıyı ilk yaptığımda çok beğendiler. Tabii ben çok mutlu oldum. Hepinizin öyle özellikleri vardır aslında. Biz kadınlar beğenilmeyi severiz. Evet. beş dakika var limonu atmama şerbetin. Kapağını açtım. Artık kapağını açma zamanı. beş dakika sonra limonunu damlatacağız. Buralara çok süremiyorum. O yüzden fırça biraz büyük yardımcı oluyor. Tatlı e, ses çıkartacak. Antep'te göbek atacak derler. Tatlımız göbek atacak. Evet, yapıştı. Şurada biraz yırtık var. Onun üste gelmesini istemiyorum.
Evet. Şimdi bunu da koyduktan sonra en üstüne güzel olanı seçmek istedim. Sen de gel bakalım. Evet, baklavamız bu kadar. Şimdi hep beraber bir de kesersek çok güzel olur. Evet, işte bu kadar. Son parçamız buydu. Herhalde son parça da evet bitmiş. Şimdi biraz evet, net görebilecek miyiz kesimini? Evet, görebileceğiz. Şimdi ilk önce şu dış kısımlarını içe doğru kıvıralım. Onlara biraz tereyağı koydum ki kıvırırken beni zorlamasın. Bakın. Şurasını bıçak yardımıyla alıp alta vereceğiz. Alıp alta vereceğiz. Sadece bu kadar. Bu yüzden size buraların tereyağlamanız gerektiğini söylemiştim. Bakın ben mümkün mertebe tereyağladım ama yine de Evet. Sonra burayı da yaptıktan sonra artık keselim. Önce dörde böleceğiz. Sonra sekize böleceğiz. Sonra da on altıya böleceğiz. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Göbek atması için garantiye alalım kesme şeklimizi. İnşallah şerbetiyle buluştuğu zaman. Evet. Bıçak da önemli hanımlar. Yani bu kadar emeğinizi güzel kesmek de önemli. Yani şekli benim için çok önemli yiyeceğim şeyin. Çünkü yiyeceğiniz şey kendini yedirtmeli. Yani yaptığınız şey diyeyim daha doğrusu. Yani bir albenisi olmalı yiyen insanlar için. Evet. Burada ben fırınımı hemen açayım. Fırınımı şimdi açtım. Çok sıcak olmasına gerek yok. Beraber ısınsın ki ısınırken de baklavamı tel tel yukarıya doğru kabartsın. Evet. Son dilimini de keseceğim. Üzerine tereyağımı dökeceğim. Ve baklavam fırın için hazır olacak.
Evet, hazır. Şimdi benim tereyağım iki yüz elli gramdı. Almadım çünkü diğer tereyağını da diğerini de kullanacağım için. Ben göz kararı elli gramını kaldıracağım. Evet, yalnız bu tereyağı da, olayı da önemli. Böyle hmm, bu aldığım tereyağı yerken, yani siz de aldığınız zaman aynı şeyi hissedin diye söylüyorum. Yerken tereyağının kokusunu buram buram alıyorsunuz. Ağzınıza tereyağının tadı geliyor. Evet. Biz kızaralım. Şerbetinde beraber buluşalım, olur mu? Evet hanımlar, şerbetimizin altını tekrar açtım. Ee, baklavam çok güzel. İstediğim kıvamda kızardı. Şimdi baklavamızı şerbetiyle buluşturalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şerbetimiz tatlısıyla buluştu. Çok da güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi ben şerbetin yine birazcık içinde kalan kısmını, bakın hala şerbet içerisinde göbek atıyor. <laughs> Bakın.
Çok azıcık bir kepçe kadar kaldı. Onu da dökmeyeceğim. Çünkü ben bana göre bu kadar kafi. Herkese afiyet olsun. Ee, İnşallah sizinki benimkinden çok daha güzel olur. Evet hanımlar, baklavamız tamam. Havuçdilimi baklavamız. Şerbetiyle buluştuğu için sıcak. Şu anda tabağa alıp size sesini duyurmayı çok isterdim. Ama çok sıcak. İkisi de çok sıcak. Dinlenmeden o sesi çıkmaz. O yüzden bunu bir, birkaç saat dinlendireceğiz. Buyurun. Afiyet olsun. Deneyecekler. İnanın pişman olmayacaktır. Afiyet olsun.